Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel, yapımı da kolay bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde Nako Elite Baby, güzel bir sarı tonu kullanacağım. İpimizin numarası 3664. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Güzel orta kalınlıkta bir ip. Rengi de çok güzel bir sarı. Şimdi modelimin ilmek sayılarına gelince şöyle, ben ilmeklerimi attım, hazırladım. Vaktinizi almak istemediğim için. Modelimizin ilmek sayıları 6 ve 6'nın katları artı 3 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Ben şişime 21 ilmek attım. Arka yüzden bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüzden modeli örmeye hazır hale getirdim. Lastik uygulamayacağım. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modele geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Abonelikler ücretsizdir. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi modelimizin ön yüzünde ve birinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Burada bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Ön yüzde birinci sıradayız. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sıramı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı bitirdim. Birinci sıra ön yüzü, bütün ilmekleri düz ördük. İkinci sıra arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz arkadaşlar. Ön yüzde bir sıra düz ördük. Şimdi arka yüzde de bir sıra ters öreceğiz. Üçüncü sırada modelimizi şekillendireceğiz. Kenar ilmeğimi de örüp ikinci sırayı arka yüzden ilmeklerimi ters örerek tamamladım. Şimdi üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi sağa doğru örüp kesiyorum. Bir doladım, artırdım. Bir ördüm. Bir doladım ve sıradaki iki ilmeğimi de sola doğru kesiyorum.
Kenar ilmeğinden sonra bir düz ördüm, iki ilmeğimi sağa doğru kestim, bir artırdım, bir düz ördüm, bir artırdım ve iki ilmeğimi sola doğru yönlerini çevirerek kestim. Buraya kadar bir modeli yaptık. Arada bir tane düz örüyorum. Ve yine sıradaki iki ilmeğimi sağa doğru kestim. İpimi doladım, artırma yaptım, bir düz ördüm. Artırdım ve sıradaki iki ilmeğimi yönlerini sola çevirerek kesiyorum. İkinci modelimizi de yaptık. Şimdi arada bir düz ördüm. Tekrar iki ilmeğimi, sıradaki iki ilmeğimi sağa doğru ikisini birlikte örüp kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum ve bir düz örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Modelimizi tekrar kuracağız ama kaydırmalı olarak kuracağız. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi dediğim gibi modelimizi bir kez kurduk ama tekrar kuracağız, kaydırmalı olarak kuracağız. Evet, şimdi modelimizi tekrar bir kez daha kuruyoruz. İlk sıradan başlayarak kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Bir sıra düz örüyorum. Ön yüzde ilk sırayı ilmeklerimizi hep düz örüyoruz. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Kaydırarak kuracağız. Üçüncü sırada yine şekillendireceğiz. Birinci sırayı tamamladım. Bütün ilmeklerimi düz ördüm. Arka sıra ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım.
Şimdi tekrar modeli şekillendireceğiz. Şimdi modelimizi kaydırarak şekillendiriyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte düz ördüm. Bir ilmek arada düz ördüm ve sıradaki iki ilmeğimi de sağa doğru kesiyorum. İpimi doladım, bir düz ördüm, İpimi doladım. Şuradaki modelimiz yarım model oldu kenar olduğu için. Şimdi şu araya da kaydırıyoruz modeli aynı zamanda. Tekrar iki ilmeği sola doğru birlikte örüp kesiyorum. Arada bir düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi sağa doğru kestim. Şu ajurlu kısmı bakın bu ortaya kaydırdık. Bu kenarda yarım model yapmış olduk. Ajurlu kısımlarımız şunlar ortaya kaymış oldu. Şimdi tekrar bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, iki ilmeği sola doğru yönlerini çevirerek kesiyorum. Düz örüp kesiyorum. Bir düz ördüm arada ve sıradaki iki ilmeğimi sağa doğru düz örüp kesiyorum. İpimi doladım, bir artırma yaptım ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Bu bizim son sıramız. Bu sırayla birlikte iki kez kurduk modelimizi. Yerlerini kaydırarak ilmeklerimizin, ajurlarımızın yerlerini kaydırarak kurduk. Kamera arkasına da örmüştüm. Büyük bir parça da hazırlamıştım sizler için. Onu da göstereceğim arkadaşlar size. Bakın modelimizi iki kez kurduk. Şöyle göstereyim. Oldukça güzel bir model. Bu da kamera arkasında örüp daha öncesinde hazırladığım büyük parça arkadaşlar. Alt kısmında ben tekstil tipi lastik uyguladım modelin altına. Kanalımda mevcut yapımı. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz modelin alt kısmına. Modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Ajurlarımızın yerlerini kaydırarak ilerlediğimiz bir model. Oldukça güzel, şık bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi bu modelden neler yapılabilir? Çocuk örgülerinde, yetişkin örgülerinde, yeleklerde, hırkalarda, her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Farklı iplerle, farklı kalınlıkta şişlerle, değişik örgülerde de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış, tercihinizi yapabilirsiniz. Şimdi böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.